Evet sevgili YouTube, ben Enet oynamaya devam ediyoruz Burak Hoca ile. Bakalım neler gelecek bugün başımıza. Sen seni lan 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 lan.
Nasıl alıyoruz onu?
Gel buraya.
Abi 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 abi.
Gel buraya.
Abi abi ben Suri.
Gel buraya.
Ben Suri ben Suri ben Suri.
Git al. E, E ile alıyorsun.
Nereye gideceğiz?
Git al onu.
Centilmen de ya.
Ne oldu lan?
Agam. Ben gidiyorum.
Ee, e.
Bu arada nereden gideceğiz?
Şöyle tavuğu alacağız.
He.
Şöyle space'e basaraktan, basılı tutaraktan uçacağız.
İyiymiş. Ben tavuğu alamıyorum.
Sen git bir enter'a bas öl önce.
Aga be.
Burada da bir tavuk var. Hayır. Nasıl düştüm ben öyle ya?
Ya.
Space'e basılı tutacağım. Bunu aldık. Şu sandalyeye mi uçacağız acaba? Nereye uçacağız ki? Biz karşıdan geldik. Evet.
Aga şuraya atlayamıyorum. Niye atlayamıyorum? Benim bir canım.
Bilmiyorum. Aa, canı unuttum ha. Üç canım kalmış benim de. Sandalyeye ulaşamadım. Bir daha deneyeceğim.
Aa tavuk gitti.
Yok. Son kez deniyorum. Son canım. Ee, ben de out. Beceremedik.
Beceremedik.
Bu bölümü beceremedik bu bölümü.
Haydi son olsun bakalım.
Hadi bakalım.
Şöyle afilli bir bölüm seçelim.
Dominik. yirmi iki canımız var. on dakika. Ya nasıl ya? Ayıptır ya.
İnşallah hızlı giden atın boku seyrek düşmez. Sevgili YouTube. Yardırdım gidiyorum yahu.
<laughs> Vallahi burayı iyi geçtin ha.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Allah Allah.
Anam. Düştüm. Ay kafa kaldı.
Bu ne lan?
Kafayla checkpoint'e girerim. Ee, şincik. Buradan devam herhalde.
Ne ara geçtin ya?
Vallahi geçtim, kafayla gidiyorum. <laughs>
Lan! Allah.
Aynı yerde düştüm. Aynı yerde düştüm ya.
Ananı avradını.
Burada kan izleri var. İh, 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 ih.
Bu ne?
Neresi açıldı?
Ben de öyle bir şey tahmin ettiydim.
Aa, aşağısı açıldı. Ay. Allah. Yanlış yerden gittim ya. Benim kafa kafası.
Ben doğru yere mi gidiyorum acaba? Yo. Geri dönüyorum ben.
Allah kahretsin.
Aga bu tarafa gidecekmişiz ya la.
Ha, aşağıdan devam.
Oy!
Hop. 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 İşte bu kadar. Aha gol.
Hayır ya.
Hayır.
Düştü mü?
Düştüm ya.
Düştü mü?
Düştüm ya. Düştüm ya. Allah kahretsin.
Aa!
Ya. Hayır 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 hayır.
Bak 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 bak.
Hayır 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 hayır.
Aa!
Hayır, <laughs> düştü.
Düştüm.
Düştü. Avantaj Federer. Avantaj. Hayır. <laughs> Allah kahretmesin.
Sakin.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Çok hızlı geliyorum.
Geldim geldim. Allah kahretsin ya.
Çok hızlı geliyorum. Çok hızlı geliyorum.
Bir daha düştün, bir daha düştün sen.
Hayır, düşmedim, düşmedim, düşmedim.
Sen bir daha düştün, sen bir daha düştün.
Düşmedim. Allah kahretmesin. Düştüm yine düştüm.
Ya!
Tamam, sakin. Çok hızlısın, çok hızlısın, çok hızlısın.
Ha!
Sen orada şeyde
Ay!
platforma denk getiremezsin kendini.
Allah kahretsin ya.
Ah, aha, platform. Sadece platform kaldı. Aha. <laughs>
Hayır. Hayır.
İşte bu kadar YouTube. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Çok sinir oldum.
Bay bay.